Merhaba sevgili arkadaşlar, Limit Seninle programına hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Mustafa Solmaz. Geçen dersimizde dördüncü ünitenin tüm kısmını işledik ki Milli Eğitim'in açıklama yaptığı e, müfredata göre son madde ısı konusuna kadar, asit yağmurlarına kadar olan bölümü anlattık. Şimdi bir önceki ünitemiz olan üçüncü ünite basit e, basınç ünitesiyle arkadaşlar beraber devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, biz üçüncü ünitede basınç konusunu üç kısım altında inceleyeceğiz. Katıların basıncı, sıvıların basıncı ve gazların basıncı olarak üç grupta inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Basınç deyince arkadaşlar, basınç bir yüzeye etki eden dik kuvvete biz ne diyoruz? Basınç diyoruz arkadaşlar. Dik uygulanan kuvvetin yüzeye olan etkisine basınç diyoruz. Basıncı katı, sıvı ve gaz basıncı olarak üç grupta inceleyeceğiz. Günlük hayattaki olaylara baktığımız zaman arkadaşlar, normal ayakkabı ile kara batarken normal kar ayakkabısı ile kara batmamamızın sebebi acaba ne olabilir? Karpuzun keserken bıçağın düz olan tarafıyla kesmeye çalıştığımızda zorlandığımız, aynı zamanda keskin tarafıyla kestiğimiz vakit zorlanmadığımızın asıl sebebi ne olabilir? Trenlerde tekerlek sayısı neden çoktur arkadaşlar? Veya tırlardaki tekerlek sayısını arttırmanın asıl amacının ne olduğu? Veya ağır bir poşeti taşırken arkadaşlar, ağır bir poşeti taşırken neden elimiz acır? Veya poşeti tek parmağımızla taşıdığımız vakit niye biz e, zorlanırız? Bunların altında yatan sebeplere bakacağız arkadaşlar. Mesela masaları bir normal ayakları üzerinde bir de yüzeyi üzerinde oturtturduğumuzda, herhangi bir kum yüzeye oturtturduğumuz vakit arkadaşlar hangisi daha çok batar ve buna sebep olan temel faktörlerin ne olduğuna bakacağız arkadaşlar. Veya ben bir kuvvet uyguluyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, baltayla tahtayı veya ağacı kestiğimiz vakit uyguladığımız kuvveti daha fazla nasıl arttırabiliriz? Veya kuvvetin etkisini o cisim üzerinde nasıl hissettirebiliriz? Bunun asıl sebeplerine bakacağız. Şimdi arkadaşlar, basınç dediğimiz birim yüzeye etki eden dik kuvvete biz basınç diyoruz arkadaşlar. Dik uygulanan kuvvetin yüzeye olan etkisi. Arkadaşlar basınç uygulanan kuvvetin yüzey alanına, yüzey alanına oranına basınç diyoruz arkadaşlar. Yani birim yüzeye etki eden dik kuvvete biz ne diyoruz? Basınç diyoruz. Arkadaşlar basıncı P harfiyle gösteriyoruz. Kuvvet veya cisme kuvvet uygulamaz isek arkadaşlar, cisim kendi ağırlığından dolayı, ki biz ağırlığı G harfiyle gösteriyoruz, ağırlığından dolayı veya ağırlıkla beraber bir kuvvet uyguladığımız vakit arkadaşlar ne yapıyoruz?
G veya F harfiyle gösteriyoruz. Kuvveti yüzey alanına böldüğümüz vakit arkadaşlar biz oradaki katı basıncını işlemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, basıncın birimine bakarsak basıncın birimi Pascal'dır. Basınç birim yüzeye uygulanan dik kuvvet demiştik arkadaşlar. Kuvveti yüzey alanına böldüğümüz vakit arkadaşlar basıncı buluruz. Pascal kendi bulmuş olduğu bu yöntemle ismine kendi birimini vermiştir arkadaşlar. Bakın çekici yirmi Newton'luk bir F kuvveti uyguluyorum. yirmi Pascal'lık bir basınç oluşuyor arkadaşlar. Yani ben kuvveti basıncın etkisiyle, yani katıların basıncı iletmesi etkisiyle ne yapabiliyorum? Arttırabiliyorum. P eşittir F bölü A veya bazen S harfiyle de gösterilir arkadaşlar. Basınç kuvvetin yüzey alanına oranıdır. O zaman basınç kime bağlıdır arkadaşlar? Uygulanan dik kuvvete bağlıdır. Aynı zamanda yüzey alanına bağlıdır. Matematiksel olarak bakarsak arkadaşlar, yüzey alanını arttırırsam, paydayı arttırırsam sayı ne olur arkadaşlar? Küçülür. Peki payı arttırırsam ne olur arkadaşlar? Sayı büyür. Bu şekilde mantığımız çalışacak. Devam ediyorum. Katıların basıncına dedik ki arkadaşlar P eşittir F bölü A. A dediğimiz arkadaşlar yüzey alanıydı. Yüzey alanı. F dediğimiz cisme bir kuvvet uygulanıyorsa F, eğer ki herhangi bir kuvvet uygulanmıyorsa ağırlık da arkadaşlar kuvvet ve basınç. Bakın arkadaşlar yandaki üçgenden de formülize edebiliriz. Eğer ki kuvveti alana bölersek arkadaşlar bize neyi veriyor? Basıncı veriyor. Veya basıncı bulmak istiyorsak arkadaşlar ne yapıyoruz? Basıncı bulmak istiyorsan kuvveti ağırla, yüzey alanına bölüyorsun. Peki diyor ki yüzeye dik olarak kesilen bir cismin basıncı değişmez. Ne anlatıyor arkadaşlar? Şimdi bunu inceleyecek olursak bir yüzey üzerinde bulunan herhangi bir G ağırlıklı cisim yere temas eden yüzey alanına S dersek basıncım nedir arkadaşlar? P eşittir G bölü S. Şimdi arkadaşlar ben bunu yüzeye herhangi bir yerden dik olarak kestiğim vakit, bakın arkadaşlar yüzeye herhangi bir şekilde bir yerden dik olarak kestiğim vakit bakın ağırlık da azalıyor arkadaşlar. Yüzey alanı da aynı oranda azaldığı için basınç değişmiyor. Örnek verecek olursak mesela yirmi Newton'luk bir Ağırlığa sahip olan bir cisim. Ortadan ikiye böldüm arkadaşlar. on Newton, on Newton. Yüzey alanına iki birim dersek bire bir, on bölü bir, on, on Pascal yapar. on bölü bir, on Pascal yapar. Veya önceki bölmeden önceki basıncına bakacak olursak yirmi bölü ikiden yine on yapar. Yani bir pastanın dilimini yüzeye dik bir şekilde nereden kesersek keselim arkadaşlar, önceki parçayla ayrılan küçük minik parçaların basınçları değişmeyecektir sevgili arkadaşlar. Bunu sakın ola unutmayın. Peki hocam neyi değişir? Basıncı etki eden kuvveti değişir. Yani basınç kuvveti değişebilir ama basıncı değişmez diyoruz. Şimdi arkadaşlar önemli bir noktaya değinirsek katıların basıncı iletme konusu. Arkadaşlar katılar kendilerine uygulanan kuvveti uygulama doğrultusunda aynı yön ve doğrultuda ne yaparlar? İletirler. Bakın arkadaşlar, örneğin on Newton'la ben çekiçle vuruyorum arkadaşlar çivinin baş kısmına. Yüzey alanı gördüğünüz gibi geniş. Çivinin üç uç kısmı ise arkadaşlar yüzey alanı dar. Ben on Newton uyguluyorum. Yüzeye bir dik şekilde arkadaşlar. Yine on Newton ne yapar? İletilir. Mesela elli Newton'luk bir kuvvet uyguluyorum arkadaşlar. elli Newton olduğu gibi ne yapıyor arkadaşlar? İletiliyor. Ama kendisine uygulanan basıncı her zaman aynen iletmeyebilir. Arkadaşlar buradaki basıncım on bölü yüzey alanına üç S dersek mesela iki S diyelim. on bölü iki S ne yapar arkadaşlar? beş Paskal'lık basınç yapar. Peki buranın yüzey alanına bir dersek on bölü birden on Paskal'lık basınç yapar. Bakın arkadaşlar çivinin geniş ucuna uygulanan basınç uç kısmına uygulanan basınçtan az olduğunu görebiliriz. Ama yüzey alanları değişmezse arkadaşlar, yüzey alanları değişmezse basınç ne yapar aynı, aynı şekilde arkadaşlar? Basınç aynı şekilde iletilir. Yani kuvvet arkadaşlar aynı yön ve doğrultuda. Bakın unutmayın arkadaşlar, aynı yön ve doğrultuda iletiliyor ama kesinlikle basınç iletmiyor. Peki arkadaşlar basınç kuvveti, basınç kuvveti derse arkadaşlar basınç kuvveti dediği zaman zaten uygulanan kuvvetle aynıdır. Sakın ola basınç kuvvetini basınçla karşılaştırmayın arkadaşlar, karıştırmayın. Basınç kuvveti demek F veya G'dir diyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat ederseniz sivri olan uçlarına ve geniş olan uçlarına göre aynı ağırlıkta olan aynı ağırlıkta olan cisimlerin acaba yüzeye batma oranları nasıldır diye kıyaslamış. Dikkat ederseniz arkadaşlar P eşittir G bölü S. Bakın her ikisinde de ağırlık eşit mi? Eşit. Peki buradaki yüzey alanım buna göre daha büyük mü? Evet. Yüzey alanı büyürse basınç ne olurdu arkadaşlar?
Azalırdı. Bu mantıkla yola çıkarak arkadaşlar ne yapabiliriz? İstediğimiz yorumu yapabiliriz. Yani ben basıncı arttırmak istiyorsam ne yapacağım? Yüzey alanını daraltacağım. Devam ediyorum. Kuvvetin bir yüzey üzerindeki etkisi onun şiddetinin yanında uyguladığı yüzeyin büyüklüğüne de bağlıdır. Yani yüzey alanına bağlı arkadaşlar. G bölü S dediğimiz zaman basınç kime bağlı? Yüzey alanına bağlı. Yüzey alanı küçülürse basınç büyüyor. Yüzey alanı büyüdüğü zaman basınç küçülüyor. Kuvvetin uygulandığı yüzey alanı ne kadar küçükse uygulanan kuvvetin etkisi de o kadar nedir arkadaşlar? Büyük olacaktır diyoruz. Genel olarak özetlersek arkadaşlar, katı haldeki cisimlerin uyguladığı basınç cismin ağırlığı, kuvvete veya dokunan yüzeyin büyüklüğüne bağlıdır arkadaşlar. Sakın ola unutmayın, yüzeyin cinsine bağlı değildir. Yüzeyin cinsine bağlı değil. Sadece temas eden yüzey alanına bakmak gerekiyor. Kuvvet, ağırlık artarsa basınç artıyor arkadaşlar. Yüzey alanı küçüldükçe basınç ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Ee, yüzey alanıyla ters orantılı, ağırlık veya kuvvet ile arkadaşlar doğru orantılıdır diyoruz. Hayatımızdaki katı basınç örneklerine bakacak olursak arkadaşlar, iş makinelerindeki paletler sayesinde tonlarca ağırlıktaki iş makineleri arkadaşlar ne yapıyor? Kuma batmadan rahat bir şekilde çalışabiliyor. Devam edelim. Fillerin ayaklarının geniş olduğundan dolayı yüzey alanları geniş, yüzey alanları geniş olduğu için basıncı az oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde kumda rahat bir şekilde ya, ne yapabiliyorlar arkadaşlar? Yürüyebiliyorlar. Ayak tabanlarının geniş olması vücut ağırlıklarının yapmış olduğu basıncı ne yapıyor arkadaşlar? Azaltıyor. Develer için bunları örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Mesela seksek oynayan bir kişiyi görüyorsunuz. İki ayak üzerinde dururken, iki ayak üzerinde dururken bakın arkadaşlar P eşittir G bölü S. Yüzey alanı, yere temas eden yüzey alanı iki ayak, bunun ise bir ayak. Aynı cisim yere uyguladıkları basınç kuvvetleri, ağırlıkları eşit. Peki şuna bir, şuna iki dersek arkadaşlar yüzey alanı ne yapmış arkadaşlar? Küçülmüş. Yüzey alanı küçülürse arkadaşlar payda küçülürse sayı ne yapardı? Artardı. O zaman aynı kişilerin yere yapmış olduğu basınçlar nedir arkadaşlar? Birbirinden farklıdır. Bu adamın, ikinci adamın basıncı birinci adamın basıncından nedir arkadaşlar? Fazladır. Yani genel olarak şunu söylüyoruz arkadaşlar. Yüzey alanımı daraltacağım. Yüzey alanımı daraltırsam basıncım ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor diyorum. Mesela çivi, toplu iğne, raptiye ve bıçağın sivri ucunda kuvvetin uyguladığı alan Küçük olduğundan basınç büyük olur. Arkadaşlar raptiyeyi ben kendi elimin içerisine alırsam ve iki parmağımın arasına sıkıştırırsam aynı kuvveti uygulamış olurum. Ama sivri uçta bana hissettirdiği acı fazladır. Ama geniş uçta bana hissettirdiği acı azdır. Bu mantıkla yola çıkarak arkadaşlar aynı kuvveti uyguluyorum. Yüzey alanına göre bana oluşturduğu basınç birbirinden farklı oluyor. Toplu ayakkabı ile kumda ya da karda daha zor yürünür. Sebebi neydi arkadaşlar? Yüzey alanı küçüktü, basınç fazla oluyor ve bu şekilde ne yapıyorum? Basıncı azaltmak için geniş tabanlı ayakkabılar tercih ediliyor arkadaşlar. Ne kadar yüzey alanım genişse aynen o şekilde basıncım az oluyor ve kar üzerinde rahat bir şekilde ne yapıyorum arkadaşlar? Yürüyebiliyorum. Şimdi arkadaşlar ördek ve kazların ayakları perdelidir ve bu perdeli olduğundan dolayı yere temas eden yüzey alanları büyüyor. Yüzey alanları büyüdüğü için arkadaşlar basınç küçülüyor. Bir tavuk aynı ağırlıkta bir tavuk ile bir ördek veya kaz aynı basıncı uygulamıyor arkadaşlar. Ördeğin uygulamış olduğu basınç az olduğu için karın üzerinde rahat yürüyebilirken tavuk ise arkadaşlar yüzey alanı küçük olduğu için basıncı artırıyor. Basınç arttığı için de arkadaşlar kar yüzeyinde ne yapamıyor? Rahat bir şekilde yürüyemiyor. Mesela günlük hayattaki bir örnek daha verecek olursak kışın araba lastikleri basıncı arttırıp kaymayı önleyebilmek için arkadaşlar daha fazla şişirilir. Şişirilmesinin sebebi nedir arkadaşlar? Bakın P eşittir G bölü S. Yüzey alanını arttırmak. Yüzey alanını arttırıyorsun. Ne yapıyorsun? Basıncı azaltıyorsun. Veya diyor daha ince lastik takılır arkadaşlar. E daha ince lastik takıyorsam yüzey alanı küçülürse basınç ne yapıyor arkadaşlar? Artırıyor. Benim amacım tekerin yere iyice oturması arkadaşlar. Yere iyice oturduğu vakit, yere iyi kenetlendiği vakit kayma olasılığı azalır. Peki ben yere iyi oturtmak istiyorsam ne yapacağım? Basıncımı artıracağım. Basıncı arttırmak için ne yapacağım arkadaşlar? Yüzey alanımı küçülteceğim. Ya geniş ya daha dar lastikler kullanacağım ya da havasının lastikleri ne yapılır arkadaşlar? Lastiğin havası şişirilir. Bunu örnek verebiliriz. Mesela kramponların altındaki dişlerin yüzeyi küçültülüp basıncı artırarak ne yapılır arkadaşlar? Kayma önlenir. Trenlerde tekerlek sayısının çok olması koca ağırlıktaki trenin raylara zarar vermemesini engellemek arkadaşlar. Ağırlık ne yapar? Bulunan yüzeye zarar verebilir. Bu yüzden tekerlek sayısını arttırıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Basıncı azaltarak, basıncı azaltarak Rayın şekil bozukluğunun önüne geçmiş oluyorum. Veya traktörlerin arka tekerlerinin geniş olarak yapılmasının sebebi toprağa batmasını engellemektir arkadaşlar. Yüzey alanını genişletiyorum. Basıncımı ne yapıyorum arkadaşlar? Azaltıyorum. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki araçların zemine yaptığı basıncı bulalım demiş. Bakın A aracı, B aracı ve C aracı verilmiş. A aracının ağırlığı bin kilogram, B aracının ağırlığı altı yüz kilogram, C aracının ağırlığı ise arkadaşlar sekiz yüz kilogram. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın yere temas eden yüzey alanlarını görüyorsunuz. Mesela basınç neydi? P eşittir G bölü S veya G bölü A deriz. Ağırlığımı P A için yapacak olursam arkadaşlar ağırlığım bin bölü bir tekerleğin yere temas eden yüzey alanını da yazarsam dört diye ne yapar arkadaşlar? iki yüz elli Pascal yapar. B'ye baktığımız zaman P B'ye baktığımız zaman altı yüz bölü iki eşittir üç yüz Pascal yapar arkadaşlar. P C'ye baktığımız vakit arkadaşlar sekiz yüz bölü bir. O da eşittir sekiz yüz Pascal dedik. Arkadaşlar bakın dikkat ederseniz C'nin basıncı B'nin basıncından, B'nin basıncı ise arkadaşlar A'nın basıncından fazladır. Bu şekilde hesap yapabiliriz. Peki arkadaşlar basınç kuvveti sıralamasını sorduğu vakit arkadaşlar basınç kuvveti dediğimiz ifade ağırlık değil miydi? Evet. Kimin ağırlığı daha fazla arkadaşlar? C'nin ağırlığı, özür diliyorum A'nın ağırlığı, daha sonra C'nin ağırlığı ve sonra B'nin ağırlığı. Yani basınç kuvveti dediği zaman arkadaşlar sakın ola basınçla karşılaştırmıyoruz, karıştırmıyoruz. Basınç kuvveti yere uygulanan ağırlıktır. Basınç ise arkadaşlar birim yüzeye uygulanan dik kuvvettir. A'nın ağırlığı arkadaşlar C'nin ağırlığından, C'nin ağırlığı ise B'nin ağırlığından daha fazladır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, katı basıncından bahsettik. Katı basıncına etki eden iki temel faktör var. Yüzey alanı ve ağırlık. Yüzey alanı arttığı zaman basınç azalıyor. Ağırlık arttığı zaman basınç artıyor arkadaşlar. Ağırlıkla yüzey alanı doğru orantılı. Ağırlık arttığı zaman basınç artıyor. Yüzey alanı arttığı zaman basınç azalıyor arkadaşlar. Yüzey alanıyla ters orantılı, ağırlıkla doğru orantılı olduğunu söyledik. Yüzeye dik olarak kesilen bir cismin basıncının değişmeyeceğinden bahsettik. Basınçla basınç kuvvetini sakın ola karıştırmayalım sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Limit Seninle programında görüşmek üzere. İyi kalın, sağlıcakla kalın.